Günaydın.
Every day when you're walking down the street.
E bu var. Ya bu havada hasta olmayı bir ben becerebilirdim herhalde gerçekten. Hasta oldum. Boğazlarım mahvoldu. Dolu dolu ve karnım ağrıyor. E bu var işte. Soğuk algınlığı herhalde ben buyum. Bu cold. Bir cold da var. Dur ben bir ablamı arayayım. Tamam. Öğrendim. Bizim ilaç kutusu. Gerçekten. Şimdi bunu içeceğim. Maşallah ki videoyu atacağım bugün. Hemen yeni video çekmeye başladım. Ne oluyor Havva? Bir yüzüme makyaj sabitleme sıkayım. Göz altlarım şu ara inanılmaz. Ha şeyden bahsedeceğim şimdi size. Ee, bir tane video gördüm. Aslında çok görüyorum şu ara. Ee, böyle sarımsağı yiyorlar ya cilt temizlemesi için. Ondan sonra zerdeçal suya karıştırıp içiyorlar. Bunu denemek istiyorum. Cildimde şu an bir şey göremiyorsunuz belki ama cildimde iyi durumda değil. Benim cildimin sorunu e, komedon, beyaz nokta. E, çok aknem olmuyor. Benim akne sorunum yok maşallah. Ama e, komedon, aşırı komedon. Ondan sonra bir de şeyi aldık. Lekeleri geçirmesi için. E, aynı sefa yağı. Aktarlardan bulabilirsiniz. Onu deniyorum aynı zamanda. E, ama burun ve T bölgemi biraz yağlandırdı. Çok nadir sürme. Haftada iki falan sürmemiz lazım sanırım. Öyle. Hem bir de onu denemek istiyorum. Ee, belki bunu bir video çekerim. Hani birinci gün, ikinci gün, hani ilk gün ve son gün arasındaki farkı görebilmemiz açısından. Ama bilmiyorum. Yani sarımsak da kokacak yani, anladınız mı? O beni <laughs> biraz şey yapıyor. Evet, sizden ne haber? Bugün ne yapacağız acaba? At, ata binmek istiyorum ya. Geçen at. Geçen videomda görmüşüm. Bundan bir önceki videomda. Atları sevmeye gittik. <gasps> Kocamandı kafaları ve o kadar güzeldi ki canım yine istiyor. Bir daha gitmek istiyorum. <laughs> Öyle ama biraz da korkutucuydu ya. Bazıları hele çok korkunçtu. Böyle. Şimdi dersim var ama biraz geç olduğu için bekleyeceğim. <laughs> Böyle.
Bu kadar. Böyle hadi bay.
Böyle ben onunla aynı evlilikte bile değilim.
İşte o seni şey görüyor işte.
Ondan sonra
Aa.
neye gülüyorsun?
Ay ne yapıyorsun be? <laughs> Ay ne yapıyorsun ya?
Güzel olmuş. Nesini beğenmedim. Günah.
Bir benim makyajıma bakın arkadaşlar. Bir de Fatma Nur'a.
Neyime?
Makyajına.
Makyajım yok şu an.
Evet onu diyorum ben de zaten. Neyse unutmuş. Of. Anneme şey yaparmış gibiyim ya.
Tamam madem.
O da aşk acısı çekiyor, delireceğim.
Bye. Bir şey diyeceğim, bunu ne yapacağım?
İmdat.
<laughs> Üç gündür. Üç gündür eşofman giyiyorum.
yirmi lira verdi, onlar mı verdiler?
Yok la.
Ha.
Almadı hatta. Tıraştan sonra dört yüz verdim, yüz lira geri verdim.
Merhaba arkadaşlar. Öyle. Fatma Nur'la beraber gidiyoruz. Geç kaldım. Fatma Nur'un gelmesini bekliyorum. Ve başladı yani. Çok şükür yarabbim. Bulamadık. Bizi hep bir yere yollayıp duruyorlar. Şuradan gidin, buradan gidin falan diyorlar.
Şuraya bak.
Ama yok yani.
Burası olabilir mi? Burada bir şeyler var.
Hani?
Hay ya, burası tamam.
He, tam bulduk.
Bulmuşuz arkadaş.
Tam tam tam. Tam tam bulduk. Hadi şuna yetişelim. Hadi Fatbik. Fatbik.
Falan böyle bir şeyde kalıyorlardı. En son bir e, geçici koruma statüsü altına alındı. Savaşın ilk dönemlerinde gelen bir göçmen aile var. E, şimdi mesela bu ailenin en büyük e, çocuğu işte sizin yaşlarınızda, üniversiteden yeni mezun, üç dil biliyor. İşte İngilizce biliyor, Türkçe.
Nasıl? Araba çarpıyordu bana.
Bak bu kızı ne zaman tutmasam, bak şöyle tutuyorum normalde tam atlamasın diye. Sadece şu. Ne zaman tutmasam ah çarpılıyorum.
Evet. Gerçekten araba çarpıyordu. Yani hiç bu kadar yakın olmamıştım buna.
<laughs> Ölüme hiç bu kadar yaklaşmamış. Ay Allah korusun.
Gerçekten çarpıyordu. Ve e, devam ediyorum yolun ortasından yürümeye. De hani öyle de bir şey.
Hayır, bir kere araba geldi, aniden durdu. Sonra tam bir adım attı, diğer arabada geçiyoruz yine.
Hala burayı da beğenmedim ben. Havva Öztürk olarak.
Havva hiçbir yeri beğenmiyor zaten.
Bak en beğenmediğim yer sıralamasını yapıyorum şimdi size Ankara'da. Tahmin et birinci sırada kim?
En beğenmediğin yer.
Aynen.
Ulus.
Zaten abla. İki.
Ulus'un o ara sokakları.
Korkunç. İki.
İki burası mı?
Hayır. Kızılay.
Neresi ki? Kızılay'ı sevmiyor.
Sevmem.
Ama orası güven veriyor en azından bence.
Hayır ya. Allah aşkına. Bak. O da mesela Kızılay Ulus'un bebeği gibi. Yani daha büyümemiş ama onda da o potansiyel var. Yani her çeşit insan var orada da. Ama seni alayım derken kendimi alamıyorum.
<laughs> Tamam, influencer olan sensin, kendini çek.
Bakar mısın? Allah aşkına.
Tamam, beni çekme.
Ağzımı alabiliyorum sadece.
Bak.
Bir gün ben kafamı çöp kovası, ama çöp şeylerinin ucuna çarpmıştım tutma yerine. Niye diye sorun.
Bir şey diyeyim mi? Orayı ben de görmezdim ya.
Ama ben niye çarptım oraya? Niye diye sorun.
Niye?
Çünkü Hilal cips seçti yani. Böyle ben onu beğenmem, bunu beğenirim falan dedi ve şoka girdim. U- ufak değil, büyük çaplı bir şoka girdim.
Havva ve ne şeyleri.
Yani cips seçilmez.
Evet ama o konuda.
Cips seçilmez yani, yersin.
Mesela Doritos sevmiyorum diyor. Yani nesin sen?
Doritos'u sev, Doritos'un kırmızı paketlisi sevmiyorum dedi.
Şımarık. Şımarık yani.
Ne münasebo dedim yani. Şoka girdim. O yüzden kafamı çöpe çarptım. Böyle de bir anı. Bir de diğer taraftan üfle.
Eşek mi?
Şey şey. Onu mu?
Bu da eşek değil mi?
Onu mu hatırlıyorum? Arkadaşım falan
Hayır, o at olsaydı attan inip eşeğe binmek şakası yapardık.
Tıgı tıgı tıgı. İneği mi içiyor?
Zürafaya bin.
Hadi zürafaya bineyim.
Ona binemezsin ki ama.
Binerim.
Aşkım ona binebileceğini sanmıyorum.
Binerim.
Gerçekten binecek misin?
Niye binemeyim?
İyi hadi bin o zaman.
Binerim.
Keçiler var.
Keçilerden her zaman korkarım.
Bu bir keçi, bu da iki keçi.
Ya bana kızarlarsa?
Günaydın.
<laughs> Güno güno. Şuradan <laughs> gitmeyeceğiz mi?
Yo.
Niye yormuş?
Bir şeyden gidiyorum. Şu fabrika yolundan.
Merhaba arkadaşlar.
Pazardakinden yokmuş.
Konferanstan çıktık yine.
Ya da bence yalan.
Hilal'in, Hilal'in.
Hilali.
<laughs> Hilal'in bu konferanslar hakkında bir teorisi var.
Hilali. Bir şey söyleyeceğim, bakın ten rengin farkına.
Hilal neymiş?
Bronzlaştım. Ee, bence bizi boş olduğumuzu düşündükleri için sabah bakıyorlar. Bu çocuklar gelir, Yalan atıyorlar yoklama alacağız diye.
Evet.
Sonra biz enayi gibi sabahın köründe konferansa geliyoruz.
Geliyoruz. Evet. Ve yok. Diyorlar ki bu konferansı kim izler?
Ve
Kim izler? Kim izler?
aynen ve farkında mısınız bilmiyorum ama bizden başka hiç kimse yok.
Sosyal hizmetçiler izler. Bunlar izler.
Katılımcı dedikleri biziz sadece.
Evet. Evet.
Hadi geçen ki bizi ilgilendiren de. E buna sen niye e, onkoloji öğrencilerini çağırmadın ki?
Aynen. Harbiden yani.
Çok saçma.
Sosyal hizmet öğrencileri.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Selam arkadaşlar. Bugün Hilal'in doğum günü kutlayacağız. Hilal'in gerçekten hiç haberi yok. Ona da çok sürpriz olacak. Çok şaşıracak. Yani
E, sen onu hallet, ben hemen geliyorum.
hiç böyle bir şey beklemiyor şu an. Zehra ile beraber biz plan yaptık bunu. Hilal'in hiç haberi yok. Çok şok olacak.
Asla yok.
İnan çok şok olacak yani.
Ya hiçbir şeyden haberi yok ki dedim.
Yani heyecandan bayılabilir falan. Böyle pastamızı aldık. Sena yine bildiğiniz gibi, bıraktığınız gibi. İşte. <laughs>
Leyleklerin yanına yapıyor.
Evet, hadi.
Normalde orada bardak asılı oluyordu o hizada arkadaşlar. Bak bakın orada asılı işte.
Burada. Ya kız biliyor bu arada.
Şimdi gider misiniz buradan?
Ya benim dedikodumu yapıyor bu arada bu ikisi bugün bütün gün. Sürekli duyuyorum hava hava hava.
Nasıl yapamam.
Sürekli hava hava hava. Bir yerden duyuluyor yani. Böyle yapıyorum sonra yelkenler suya.
Şu an elim gözüküyor. Yelkenler kal alabora. Ben şu böyle, böyle çekemiyorum kendimi, biliyor musun?
Neydi o ya?
Neden?
Arkadaşlar çok bunaldım artık.
Şuradan.
Çünkü yani tutamadım.
İşte böyle içecek alacağız şimdi.
İçecek ne alalım?
Boykot olmayan bir şey ne olur.
Kola almayalım lütfen, şiştik artık, bir ice alalım ya.
Çok şükür Sena boykot istemiyor. Çok şükür.
Tam Beren alın, Beren.
Limonata mı alsak?
Dudu.
Evet.
Dudu.
Evet. Ama naneli var.
Ay ne limonatası ya. Allah aşkına limonata hayır.
Ne alacağım?
Nedir?
Nedir?
Şu göbeği gördünüz mü?
Havaları kaybettik ve e, şey arkanda insanlar var. Ve telefonu bizde. <laughs> Kanalımız.
Bizim kanalımız.
Şu an ters çektiğim için ama kızacak bana.
Haylaylı ve Zeze.
Evet. Hilal hiçbir cipsiyi beğenmiyor.
Cipsiyi.
Cipsiyi.
Cipsi.
Bunu yapmayacaktım.
Zor tingen.
Bunu yapmayacaktım. Olamaz.
Oynadık o kadar.
Tamam, arka kameradayız zaten.
Değil. Arka kamerada mı şu an?
Aa.
Hmm, boşa gitti. Zehra ödeyecek şimdi bize ama ona para atmayacağız arkadaşlar. <laughs> Ona para atacağımızı sanıyor. Atacak mıyız?
Hepsini ben öderim. Yerim. Size bir tane şey yedirtmem.
Pardon.
Aynen. Parayı atana, atana kadar kimse yemek yiyemez. Parayı atanlara sadece veririm.
Tamam abla.
Ben doğum günü kızıyım.
Veririm.
Rujum yok.
Hayır, senin haberin yok.
Parayı Hilal alacak o yüzden.
sıfır beşte eksiye beş ralli.
Ay video açmışım yanlışlıkla. Fotoğraf çekecektim neyse.
Olduk harbi efendi. Gırr.
Doğum günü kızı hazırlanıyor.
Paraları saymakla derdim.
Utandı.
Ralli ralli ralli.
Dahili bellek dolu diyor kanka bu.
Batı marka baby gel her şey harika. üç yüz miligram.
Bekleme diyor bir de.
İyiyiz değişik kap öğretemez bir kitap.
Bekleme diyor zaten normalde.
Zaman işler tiki tak tiki tak.
Ama böyle.
Dilek tut. Hepimiz için.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bir hafta dondurma yemek istiyorum.
Dönerek bir.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Belki de ben gitmeden önce bu dönem benim son görüşünüz olabilir.
Siz beş olarak takılacak mısınız? Kanka kafayı mı yedin?
<laughs> Bu dönem diyorum.
Takı yapacağız.
Hayır. Daha Eskişehir'e gideceğiz.
Aa doğru.
Eskişehir'e gideceğiz.
Takı yapacağız.
<laughs>
Eskişehir'e
Zehra.
Eskişehir'e belki ben gelmem.
geliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Niye gelmiyorsun?
Geleceksin ha.
Bilmiyorum. Sonradan dahil olmak beni çok geriyor.
Ne?
Bilmiyorum, öyle şey olmuşum gibi istiyorum.
Ne? Herkesin teklif ettiği bir şey nasıl sonradan dahil olabilirsin?
Aynen.
Ben istemiyorum.
Mesela Fatma Nur belki istemiyorsa olabilir.
Ben istemiyorum.
Fatma'nın isteyip istememesi umurumda bile değil. Fatma gelmesin o zaman. Ee, o yüzden geleceğim.
Yoksa sushi yersin.
Pardon.
Evet, senin ağzını sıçtı tıkarım.
Biz ne yaptık biliyor musunuz?
Her gün dışarıdaysa. Bilet aldım.
Eskişehir'e bilet aldık.
Aa evet doğru.
Eskişehir'e gidiyoruz.
Biz yanlışlıkla Hilal'i başka bir vagona göndermişiz.
Ve sabahtan beri diyor kız yani gerçek.
Ama Havva yaptı ve şu an tüm suçunu kabullenip düzeltmeye çalışıyor. Ve çok gergin, beni her an dövebilir. <laughs> Olur öyle şeyler, ne olacak?